Merhaba arkadaşlar. Yine ben başınızın belası. Yok, ona gerek var mı? Şu anda Müslüm Gürses'ten meseleyi dinleyeceğiz. Radyomuza hoş geldiniz. <laughs> Ne? <laughs> Şöyle ara minibüste oturur gibi.
Şimdi baba burada gece pazarımız var, tamam mı?
Evet.
Bu gece pazarında 5 6 geldi.
Evet, gördünüz kızım daha sayamıyor. Bana akıl veriyor. Çekiyor mu şu anda?
6 tane <laughs> çekiyor.
Ha, çok güzel, tamam. Rezillikleri görelim gene, başladık.
6 tane kart var. Senden bunların hepsini tek tek sırayla açmanı istiyorum.
Evet.
Daha sonra bunlardan birini seçeceksin. Ben de onu alıp oyun oynayacağım.
Tek tek açacağız.
Tamamen senin şansına bağlı.
Hangi sorudan başlasak olur mu?
Her sorudan başlayabilirsiniz.
Yok öyle değildi o. Nasıldı o?
<laughs> Hocam istediğimiz sorudan başlayabiliyor muyum?
Heh. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? Evet. Ha, şimdi başlıyoruz mu?
Başlıyoruz. Güzel.
O ne lan?
Bıçak.
Nasıl bıçak oğlum? Damarı patlamış kan gibi o.
Devam edelim.
Devam ediyoruz. Hemen yanındakine dokunalım pembeye. Oo evet.
Güzel bu arada. Hepsi güzel.
Evet, evet, bayağı güzel geliyor.
Devam.
Bir pembe daha atalım. Anam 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 anam. Resident Evil'daki şeye benziyor la bu.
<laughs>
Bir pembe daha gidelim. Oo bak tamam işte benim istediğim tabanca gibi bak. Bak aha bu silah istiyordum ben işte, anahtarlığıma takacaktım. Onu bulalım.
Ondan yok ki bizde.
Var ondan.
Son.
Evet, sonuncusu. O ne lan?
Şimdi açtığım bütün skinler güzel bu arada. Desenlerin hepsi çok güzel. Bizim VP'miz hepsini almaya yetiyor. Hiçbir şekilde karışmıyorum.
Hangisini seçelim? Hadi şunu alacağım ben.
Tamam.
Ben bunu aldım.
Soğuk çelik klasik alıyoruz.
Alıyoruz. Nereden alıyoruz?
Buraya bastığında alacaksın.
Ay gitti 959 lira.
<laughs> Bas tekrar. Hadi hayırlı olsun.
Al. Hadi hayırlı olsun. Bu kadar.
Bu kadar.
Tamam, teşekkür ettim. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ya baba gerçekten soğuk çelik mi ya? Gerçekten insan bir frenzy alır, şunun görünüşe bak. Soğuk çelik klasik aldı ama tam onluk bir silah gerçekten. Resident Evil'ı duydum ya, bunu alacağına %100 emindim. Ama benim görmüş olduğunuz gibi koleksiyonumda hiç Frenzy skin'i yok. Hazır burada da %38 indirimli gelmişken ben bunu da almak istiyorum. Yani kaçırmak istemiyorum açıkçası. Aldım arkadaşlar. Soğuk çeliği buraya bir takalım. <laughs> Ağlayacağım, gitti 900 VP. Kaplamayı da kullandık. Bunun öldürme efekti var mıydı? Yoksa daha çok ağlayacağım. Heh, varmış. Varmış. İzliyorum. Tamam. Soğuk çelik Vandal'ı seviyordum da klasiği çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Ama Frenzy geldi, iyi oldu. Bunları da yükseltelim. Tabii Frenzy konumuzun dışında ben soğuk çelik Vandal gameplay yapacağım size. Haberiniz olsun. <gasps> Lan RP'm kalmamış ki lan, bu çok güzelmiş. Bu inanılmaz güzelmiş. Eğer babamı Demir Elo'da oynattığım videosu gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoda like bırakabilirsiniz. Bu arada gece pazarım beklediğimden gerçekten çok iyiydi. Babamın Şansını artık. Daha fazla uzatmıyorum. Şimdi videomuz başlasın. Bu maçta şöyle bir sorun çıktı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi klasiğimiz bu şekilde. Beklediği zaman zaten buz tutuyor. Tut buz. Buz tut. Şöyle mi tutuyor? Lan hani buz tutuyordu bu? Tutmuyor bu, bozuk. Lan Riot. Alo. Yemin ederim bozuk bu. Bunun buz tutması gerekiyor. Evet arkadaşlar, VP'lerimizi tabii ki de SG app'inden alıyoruz. İstediğiniz kadar VP'yi sepetinize ekleyip alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki de bir çekilişimiz mevcut. 10 kişiye 100 TL site bakiyesi hediye ediliyor. Buna da katılmak için yorumlarda veya açıklamalarda bulunan linkten hızlıca çekilişe ulaşabilirsiniz. Benim çekilişimin dışında burada da bir sürü çekiliş var. Haberiniz olsun, katılabilirsiniz. Şanslı olan kazansın. Ne yaptım ben, bunu yükseltmeyi falan mı unuttum lan? Anlayamadım.
Zayıflatıyorum. Siper oluşturuyorum.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Nice. Gerçekten bir sıkıntı var. Yemin ederim. Soğuk çelik durdukça buzlanmıyor muydu?
Evet.
Bu buzlanmıyor.
Yükseltmemişsin ki.
Vallahi yükselttiğime eminim ya.
A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Oh, aldım. Kör mör vurdum. Yani böyle güzel duruyor ama dandik duruyor bence kaplaması falan. Durdukça buzlanması güzel şu an, ne kadar buzlanmasa da. Sıkış hissiyatının sesi yok. Çünkü ben yükseltmemişim muhtemelen. Niye böyle bir hata yaptım inanın bilmiyorum. Nasıl yaptığımı da bilmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Ya. Cici. Yükseltmişim işte. Aa, ben bu seviyeyi kuşanmışım mal gibi gidip bunu kuşanmam gerekiyor. Tamam. Biliyordum. Tamamen yükselttiğimi biliyordum. Kendimden emindim yani. B12 eksikliğim falan azıcık olabilir ama hatırlıyorum hepsinin azami seviyeye ulaşıldığı yazdığını gördüm gözümle. Gözüme mi inanmayayım? Bu maç sayılmaz. Şimdi arkadaşlar ilk el falan klasik oynanıyor okey ama sonraki eller ağzınıza sıçıyorlar, haberiniz olsun. O yüzden ben ilk el klasik oynuyorum. Geldim arkadaşlar. Allah. Uy, öldürme efektine bakın. Bir saat adamı haritada kovaladık. Frozen'a benziyor. Kardan adam yoksa sen ne? Şimdi Frenzy oynayacağım. Tabii Frenzy konumuzun dışında ben soğuk çelik vandal gameplay yapacağım size.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
<laughs> Bu da anasınınkine kadar koşacak diye düşünüyorum. O yüzden. Bunun da öldürme animasyonu şu şekil. İkisi de güzel ya. Frenzy skinim yoktu. Bu iyi oldu ama Frenzy zaten oynamıyorum. Çok nadir oynarım. Skinim yok diye oynamıyordum. Artık oynarım. Vandal'ı mavi yaptım bu arada. Nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu. Çıksana kanka. Ne yapıyorsun burada?
Bana bak bakalım herkes neredeymiş?
Allah! <laughs> Hop şunun içine atlayalım. Oo, keşke bunun içine atlayınca böyle kara deliğe mara deliğe gitsek.
Değiştirmeden önce
Bir round boyunca olmayayım oyunda. Ne olacak ki?
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Line-up'a falan gitmedi değil mi bu gerizekalı? Ananı yarıladım. <laughs> Çok korktum. Zaten alıyormuşuz yarılamasam da. Breeze oynamayı özledim ya. Şu Breeze'i getirir misiniz artık? Zaten uzun süre bu map gitmişti, kaybolmuştu. Ortalıklarda yoktu. Sonra buff getirdiler. Buff mı nerf mü o da belli değil ya. Sonra ama çıktığın gibi bana tek atma, ben de... Ay dur şunu ver. Aa, ya elim alışmış silah değiştirmeye. Elimde klasik olunca ghost alasım geliyor.
Bir düşman kaldı.
Uzakta Allah.
Tertemiz.
Uzaktan da bununla vurmak çok zor canım. Kolaydı bu arada. Klasik oynamak istemiyorum. Bu videoyu çekmek istemiyorum. Videoma selam vermek ister misiniz? Böyle merhaba yapın. Video çekerken gömleklerini alıyor dolabımdan. Şu an odamda bir baskın var.
Babayla ilgili bir video istemez misiniz? Çok yakında.
Zaten bu videonun içinde.
Güzel oldu.
Bütün dikkatim dağıldı şu an.
Açık açık açık.
Ne?
Yürüdün mü?
<laughs> Öldüm. Bu ne?
Bir düşman kaldı.
Selam.
<laughs> Evet, o da onun. Dur, annem burada. Annemi almadınız. <laughs> Video çekerken bütün ortamımı bozdular şu an. Konuşamadım. Arkadaşlar şu an odaklanıyorum. Ufak bir baskın söz konusu oldu. Eşek sıpası öyle koşulur mu? Of, çok da güzel uçmuştum. Şöyle vuracaktım. Aa, birinde Fatih bir şey var. Ben vurmuş gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi Sigin kardeşliği böyle oluyor.
Bir düşman kaldı.
Belki o da oradadır. <laughs> Oraya yapsılır mı? Bir şey söylemek istiyorum. Bu videoda çok fazla skin hakkında konuştum ama şu Vandal Ranked'da vurdurmuyor abi. Aslında burada da vurdurmuyor. Çünkü çok sert bir sesi var. Sanki şu an soft bir şeyler oynasam daha iyi oynayacakmışım gibi. Arada öyle olur ya. Ne bakıyorsun kanka? Yorum yapıyorum şurada. Bir gider misin? Where are you? Uy, animasyonuna bakın. Şöyle yapayım da görün. Aradan şöyle sağdan bakın, izleyin. Sizde de böyle bir şey var mı bilmiyorum ama ben skinleri Ranked'da oynadığımda daha çok böyle tadını çıkartıyorum. Yani şu an tam gazda bu skin'i oynamak benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Ranked'da deneyip görmem gerekiyor. Bu yüzden diğer Ranked videolarında bu skinleri çokça göreceksiniz zaten. O videoların içerisinde de ara ara yorum yaparım. Biliyorsunuz dün Prisma değil, Anomali 2.0'ı almıştık. Video içerisinde bana gerçekten hoş gelmişti fakat sonrasında Ranked girdiğimde Vandal'ın aslında o kadar da güzel olmadığını anladım. Çok fazla sekiyormuş gibi geliyor bana mermileri. Klasik ve Frenzy videosu dedik. Benim söylediğim şey Prisma, Anomali, Vandal. Evet arkadaşlar, toplamda 3 adet skin'i incelediğimiz bu videomuzun sonuna geldik. Sizin gece pazarınızda neler var? Yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın. Onun dışında çekilişe de katılmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.